Bugün bacaklarınızı güçlendiren en sağlam yedi vitamini konuşacağız. Düşünsenize, sabah kalktığınızda bacaklarınız güçlü, sağlam ve enerjik nasıl hissedersiniz? Ne kramp kalıyor, ne kas ağrısı, ne de düşme korkusu. Eğer yere sağlam basmak istiyorsanız bunun yolu doğru beslenmeden geçiyor. Bu videoda kasları destekleyen, kemikleri koruyan ve dolaşımı iyileştiren en etkili yedi vitamin ve minerali sizlere anlatacağız. Günlük yaşamda sağlığınızı iyileştirebilecek çok basit ama etkili bilgiler var. Parkta yürüyüş yapmayı veya halay çekmeyi seviyorsanız bu video tam size göre. Başlamadan önce sizden bir ricam var. Şu anda bizi nereden izliyorsunuz yorumlara yazın. Sorularınız varsa da mutlaka sorun. Abone olmayı ve bildirimi açmayı unutmayın. Çünkü burada Yaşlı Sağlığı olarak sağlığınız için en iyi bilgileri paylaşıyoruz. Öncelikle D vitamininden başlayalım. Yaş ilerledikçe vücutta bazı şeyler değişir. Kaslarımız güç kaybeder, kemikler zayıflar ve eskiden kolayca yaptığımız hareketler artık daha zor gelir. Bu duruma sebep olan en önemli faktörlerden biri de D vitamini eksikliğidir. Bu vitamin sadece kemikler için değil, bacakların güçlü ve dengeli kalması açısından da oldukça önemlidir. Özellikle yaşlılarda daha önemlidir. Çünkü yaşlandıkça cildimiz güneşten D vitamini üretme yeteneğini kaybeder. Üstelik birçok yaşlı dışarıda daha az vakit geçirir. Hareket kısıtlılığı, cilt hassasiyeti veya yaşam tarzı değişiklikleri buna sebep olur. Sonuçta fark edilmeden gelişen bir eksiklik ortaya çıkar ve bu da bacak kaslarının gücünü azaltır. Araştırmalarda düşük D vitamini seviyelerinin yaşlılarda kas zayıflığı ve düşme riskini artırdığını net şekilde gösteriyor. Klinik dergilerde yayımlanan çalışmalar gösteriyor ki D vitamini seviyesi yeterli olan yaşlıların bacak kasları daha güçlü oluyor. Bu da doğal olarak düşme, kırık gibi risklerin azalmasını sağlıyor. Öte yandan D vitamini eksik olan kişilerde merdiven çıkmak, sandalyeden kalkmak gibi günlük işler bile zamanla daha zorlayıcı hale geliyor. Bu vitamin sadece kemik sağlığı ile ilgili değil, aynı zamanda kasların çalışması ve sinirlerle uyumlu şekilde tepki verebilmesi için de gerekli. Adeta kaslarınızın yakıtı gibi düşünebilirsiniz. Vücutta yeterli D vitamini yoksa kaslar da olması gerektiği gibi çalışamaz. Araştırmalar bu vitaminin özellikle dengeyi sağlayan, ani harekete geçen kas liflerinin korunmasında önemli bir rolü olduğunu ortaya koyuyor. Bu lifler sayesinde düşme anında bacaklar hızla devreye girer. Ancak D vitamini eksikliği varsa bu refleks yavaşlar, kaslar zayıflar ve düşme riski ciddi şekilde artar.
Ayrıca D vitamininin kas dokularındaki iltihabı azalttığı da biliniyor. Bu da özellikle yaşlılarda sık görülen kronik bacak ağrısı ve rahatsızlık hissinin hafiflemesine yardımcı olabilir. Sürekli kramp yaşayan, sertlik hisseden ya da nedeni açıklanamayan bacak ağrılarından şikayetçi olan biri D vitamini düzeyini dengeleyince ciddi bir rahatlama yaşadığını hissedebilir. Ama bu eksiklik sadece kasları zayıflatmakla kalmaz, çok daha ciddi sorunlara da yol açabilir. En korkulan sonuçlardan biri osteoporozdur. Çünkü D vitamini olmadan vücut kalsiyumu tam anlamıyla ememez ve bu da kemikleri kolay kırılabilir hale getirir. Basit bir sendeleme bile kişiyi uzun süre etkileyebilecek bir kırık oluşabilir. Üstelik D vitamini eksikliği sadece kas ve kemikte sınırlı değil. Kalp hastalıkları, hafıza sorunları ve bağışıklık sisteminde zayıflama gibi birçok sağlık problemiyle de bağlantılı. Yani bu vitaminin yeterli alınmaması sadece kas güçsüzlüğü değil, genel yaşam kalitesini olumsuz etkileyen daha büyük sorunlara da yol açabilir. İşte bacaklarınızı güçlü ve dengeli tutmak için D vitamini arttırmanın en etkili yolları şunlardır. Birincisi, güneş ışığı. Sabah ya da öğleden sonra doğrudan güneşe on beş yirmi dakika kadar çıkmak vücut için doğal bir vitamin desteği sağlar. Özellikle kollar ve bacaklar güneş ışığına maruz kalırsa emilim daha etkili olur. Ama unutmayın, güneş kremi bu emilimi azaltabilir. İkincisi, besinler, yağlı balıklar, yumurta sarısı, mantar, fasulye ve takviye edilmiş süt ürünleri gibi besinler D vitamini açısından zengindir. Her ne kadar tek başına yeterli olmasa da günlük alımı destekler. Üçüncüsü, takviyeler. Özellikle dışarıda fazla vakit geçirmeyen yaşlılar için D vitamini takviyesi oldukça önemlidir. Eğer D vitamini seviyenizin ne durumda olduğunu bilmiyorsanız, bunu öğrenmenin en basit yolu bir kan testi yaptırmaktır. Günümüzde birçok doktor düşme ve kırıkları önlemedeki önemini bildiği için yaşlı hastalarına önce kan testi yapıyor. Gençlerin kemikleri hala kendini yenileme aşamasındayken yaşlılarda durum biraz farklıdır. Zamanla kemik kütlesi yavaş yavaş azalır ve bu da kemikleri daha hassas, kırılmaya daha yatkın hale getirir. Bu durum özellikle bacak bölgesi için ciddi risk taşır. Kalça ve uyluk kırıkları yaşlılıkta karşılaşılan en ciddi ve iyileşmesi zor sorunlardan bazılarıdır. Genç yaşlarda hafif atlatılabilecek bir düşme, kemiklerde yeterli kalsiyum yoksa yaşlılıkta aylar süren iyileşme sürecine ya da kalıcı hareket kısıtlılığına yol açabilir. Ama kalsiyumun görevi sadece kemikleri sağlam tutmakla sınırlı değil. Bu mineral kasların düzgün çalışmasında da kilit bir rol oynar. Bir adım atmak, oturduğunuz yerden kalkmak ya da dengede durmak bile kas lifleriyle kalsiyum arasında süren hassas bir iletişime bağlıdır. Kalsiyum, kasın kasılmasını başlatan sinyali verir ve hareketin düzgün gerçekleşmesini sağlar. Eksik olduğundaysa kaslar kolayca kramp girer, güçsüzleşir ve dengeniz bozulabilir.
Süt, yoğurt ve peynir hala en bilinen kalsiyum kaynakları olsa da yeşil yapraklı sebzeler, lahana, badem ve kalsiyum takviyeli bitkisel sütler de oldukça faydalıdır. Buradaki püf nokta beslenmenize bu kaynaklardan birkaçını dengeli şekilde dahil etmek. Aşırı miktarda alınırsa damar tıkanıklığı, böbrek taşı gibi sorunlara ve sindirim problemlerine yol açabilir. Bu yüzden yaşlı bireyler için denge çok önemlidir. Günde bin ila bin iki yüz miligram kalsiyum önerilir ve mümkünse bunun büyük kısmı doğal besinlerle alınmalıdır. Ayrıca sadece almak yetmez, vücudun bunu kullanabilmesi için hareket etmek de şart. Yürüyüş, direnç egzersizleri ya da hafif tempolu egzersizler kemikleri uyarır ve kalsiyumun doğru yerlere, yani kas ve kemik dokusuna yönlenmesini sağlar. Tek başına yeterli kalsiyum almak, iskelet sistemini tamamen korumak için yeterli olmayabilir. Kalsiyum eksikliği sadece kemikleri zayıflatmaz, aynı zamanda kişinin günlük hareketlerini de kısıtlayabilir. Oysa dengeli, güvenli ve rahat bir yaşam, güçlü kemikler ve düzgün çalışan kaslarla mümkün olur. Ve her ikisi de kalsiyuma bağlıdır. Ancak sadece kalsiyumla sınırlı kalmamamız lazım. Bacak gücünden söz ederken çoğu kişi B üç ve özellikle B on iki vitaminini önemsemez. Oysa B on iki sinir kas iletişiminin tam merkezinde yer alır. Sinirleri sağlıklı tutar ve omurilikten bacaklara giden sinyallerin düzgün iletilmesini sağlar. B on iki eksikse kaslar doğru komutları alamaz. Bu da zamanla güç kaybına, dengesizlik hissine ve hareketlerde yavaşlamaya yol açar. Genelde bacaklarda ağrı, karıncalanma ya da uyuşmayla kendini gösteren bu durum B on iki eksikliğinden kaynaklanabilir.
B on iki eksikliği genellikle karıncalanma hissiyle kendini gösterir. Ama asıl dikkat çekici olan şey bu eksikliğin yaşlılarda düşündüğümüzden çok daha yaygın olmasıdır.
Diğer bazı vitaminler vücutta kolayca depolanabilirken ya da pek çok gıdadan alınırken B on iki için durum biraz daha farklıdır. Bu vitaminin vücutta emilebilmesi için sağlıklı bir sindirim sistemi gerekir. Özellikle mide B on ikiyi sindirmek için hem yeterli asit üretmeli hem de özel bir protein sağlamalıdır. Ancak yaş ilerledikçe mide asidi üretimi azalır. Reflü, gastrit gibi mide sorunları ya da uzun süre kullanılan mide ilaçları da bu emilimi iyice zorlaştırır. Bir de üstüne B on iki içeren besinlerin yeterince tüketilmemesi eklenince vücut genel olarak bu vitaminden mahrum kalır. Sorun sadece halsizlik değildir. Uzun süre düzeltilmeyen B on iki eksikliği sinir sistemi üzerine kalıcı hasara neden olabilir. Denge bozulur, refleksler yavaşlar, yürüme zorlaşır. Sık sık düşen, bacaklarında güç kaybı yaşayan birçok yaşlı aslında farkında olmadan B on iki eksikliğinin nörolojik etkilerini yaşıyor olabilir.
Bu eksiklik o kadar yavaş ilerler ki çoğu kişi yaşlılığın doğal bir parçası zanneder. Oysa aslında bu durum önlenebilir. B on iki seviyesini düzeltmek hem hareket kabiliyeti hem de enerji açısından büyük fark yaratabilir. Yapılan araştırmalar B on iki eksikliği giderilen yaşlı bireylerin daha dinç hissettiğini, bacak kaslarının güçlendiğini ve günlük aktivitelerinde daha rahat ettiklerini gösteriyor. Peki bu önemli vitamini nereden alabiliriz? B on iki diğer birçok vitaminin aksine bitkilerde neredeyse hiç bulunmaz. Bu yüzden de hayvansal gıdalar en önemli kaynaklardır. Kırmızı et, balık, yumurta ve süt ürünleri B on iki açısından oldukça zengindir. Vejetaryen ya da hayvansal gıda tüketimi kısıtlı olan kişiler içinse B on iki ile zenginleştirilmiş bitkisel sütler veya kahvaltılık gevrekler iyi birer alternatif olabilir. En güzel tarafı da şu, vücudumuz B on iki fazlasını kolayca dışarı atabilir. Bu yüzden doz aşımından korkmanıza gerek yok. Besinlerden yeterince alamayanlar ya da sindirimle ilgili sorun yaşayanlar doktor kontrolünde takviye alarak veya aralıklı B on iki iğneleriyle bu eksikliği kolayca giderebilir. Yalnızca yiyeceklerle yeterli B on iki almakta zorlananlar için düzenli kan testleri oldukça önemlidir. Bu sayede seviyeler kontrol altında tutulur ve eksikliğe bağlı olarak yavaş yavaş gelişen bacak ağrıları erkenden önlenebilir. Ama şunu unutmamak gerekiyor. Güçlü bacaklar sadece kas gücüyle ilgili değildir. Sinirlerin ne kadar sağlıklı çalıştığı da çok önemlidir. Egzersiz yapıyor olsanız bile sinir sisteminiz yavaş çalışıyorsa kaslarınız doğru tepki veremez. Tepkileriniz yavaşlar, denge bozulur. İşte tam da bu yüzden B on iki düzeylerini sağlıklı seviyede tutmak, yaş ilerledikçe hem hareket kabiliyetini hem de günlük yaşam konforunu korumanın en etkili ama en sık göz ardı edilen yollarından biridir. Şimdi gelelim dördüncü vitaminimize, magnezyum. Magnezyum, kasların düzenli kasılıp gevşemesi için gereken sinyalleri ileten sessiz ama hayati bir yardımcıdır. Kaslarını dengede tutar, krampları azaltır, kas yorgunluğunu önler. Özellikle gece oluşan bacak krampları veya huzursuz bacak hissi gibi sorunların arkasında çoğu zaman magnezyum eksikliği yatar. Pek çok yaşlı özellikle geceleri aniden giren bacak kramplarından şikayet eder. Bu sadece rahatsız edici olmakla kalmaz, aynı zamanda uykuyu da bölerek ertesi gün uykusuzluğa yol açar. Bu tür kramplar aslında vücudun kasları gevşetemediğinin bir göstergesidir. Magnezyum tam da burada devreye girer. Sinirlerin aşırı uyarılmasını engeller ve kasların aniden kasılmasını önler. Eğer kaslarınızda gerginlik ya da istemsiz kasılmalar oluyorsa magnezyum eksikliği ihtimali oldukça yüksektir. Ama magnezyum sadece kaslar için değil, kemikler ve eklemler için de en az kalsiyum kadar önemlidir. Çünkü kalsiyum tek başına yeterli değildir. Magnezyum olmadan kalsiyumun kemiklere taşınması zorlaşır. Magnezyum, kalsiyumun doğru yerlere yönlendirilmesini sağlar. Araştırmalar da gösteriyor ki yeterli magnezyum alan yaşlıların kemik yoğunluğu daha yüksek oluyor ve kırık riski daha düşük.
Stripe'lılarda magnezyum eksikliğinin bu kadar sık görülmesinin sebeplerinden biri hem yanlış beslenme hem de kullanılan bazı ilaçlardır. Özellikle idrar söktürücüler, reflü ilaçları ve tansiyon ilaçlarının bir kısmı vücuttaki magnezyum seviyesini düşürebilir. Üstüne bir de beslenmenizde magnezyum almayınca kaslar ve kemikler için gereken destek iyice azalır. Sonuç mu? Birçok kişi fark etmeden güç kaybı yaşar, çabuk yorulur, merdiven çıkmak zorlaşır, yürüyüşler kısalır. Ama bu durumu sadece yaşlılığa bağlamak yanlış olur. Aslında bu, vücudun ihtiyaç duyduğu desteği alamamasından kaynaklanır. Magnezyum seviyeleri dengelendiğinde bacak kasları kendini toparlamaya başlar. Kramplar hafifler, enerji geri gelir ve hareket etmek daha kolay gelir. Kısacası bu mineralin eksikliği ihmal edilmemeli çünkü etkisi günlük hayatınıza doğrudan yansır.
Magnezyum denince akla ilk gelen gıdalar arasında ıspanak, badem, kabak çekirdeği ve avokado gelir. Bu besinler hem kasları hem de kemikleri destekleyen doğal kaynaklardır. Ama her zaman yeterince tüketmek mümkün olmayabilir. Özellikle yaş ilerledikçe emilim sorunları baş gösterebilir. Bu gibi durumlarda magnezyum takviyeleri devreye girer. Özellikle vücut tarafından kolay emilen türleri, örneğin magnezyum sitrat ya da magnezyum glisinat tercih edilir. Eksikliği giderildiğinde ortaya çıkan fark gerçekten dikkat çekicidir. Daha önce yorgunluktan adım atmakta zorlanan birçok kişi yeniden hareket kabiliyeti kazandığını hisseder. Kramplar hafifler, uyku kalitesi artar, adımlar daha dengeli hale gelir. Çünkü magnezyum sadece kasları değil, kaslarla sinirler arasındaki iletişimi de düzenler ve bu sayede denge, uyum ve koordinasyon güçlenir. Şimdi sırada beşinci besinimiz var: potasyum. Potasyum kas hücrelerinin içinde ve dışında sıvı dengesini korur. Bu da kasların düzgün çalışması için çok önemlidir. Eğer potasyum seviyeniz düşerse kaslarınız kontrolsüz bir şekilde kasılmaya başlar ve bu da özellikle geceleri baldırlarınızda o tanıdık ağrılı kramplara yol açar. Yaşla birlikte zaten azalan dolaşım ve kas kütlesi düşünüldüğünde bu kramplar sadece rahatsızlık vermez, aynı zamanda günlük hareketlerinizi de ciddi şekilde zorlaştırabilir. Ama olay sadece kramplarla bitmiyor. Ayakta biraz fazla kaldığınızda bacaklarınızda titreme hissediyor musunuz? Ya da yürüyüş sırasında bacaklarınızın gittikçe daha sert hale geldiğini. Potasyumun bir diğer önemli görevi de sinirlerle kaslar arasında doğru sinyalleri iletmektir. Eksik olduğunda beyin kaslara komut gönderirken gecikmeler yaşanır. Bu da dengesizlik, güç kaybı, hatta ayağınızı yerden düzgün kaldıramama gibi sorunlara yol açabilir. Ve biliyoruz ki yaşlılıkta düşmelerin önüne geçmek her şeyden daha önemli. Potasyumun sadece kasları değil, kemikleri de etkilediğini biliyor muydunuz? Aslında bu mineral vücuttaki asidik yükü dengeleyerek kemiklerin güçsüzleşmesini önlemeye yardımcı olur. Yani bir bakıma kemiklerin yavaş yavaş erimesine neden olabilecek maddelere karşı bir kalkan gibi davranır. Bu da özellikle yaş ilerledikçe bacakların sağlam kalmasına katkı sağlar. Bazı araştırmalar potasyum açısından zengin bir beslenme düzeninin kemik kaybını yavaşlatabileceğini ve osteoporoz riskini azaltabileceğini gösteriyor. Kısacası potasyum yalnızca kasları değil, bacaklarınızdaki kemik ve kas sisteminin birlikte düzgün çalışmasını da destekler.
Peki yeterince potasyum alıyor musunuz? Merak etmeyin, doğa bize bu konuda fazlasıyla cömert davranmış. Herkes muzla başlar ama iş orada bitmiyor. Tatlı patates, avokado, ıspanak, kuru fasulye ve portakal gibi pek çok gıdada güçlü birer potasyum kaynağıdır. Bu lezzetli yiyecekler sayesinde hem kaslarınızı hem kemiklerinizi destekleyebilirsiniz. Kabuğuyla birlikte fırınlanmış sade bir patatesin potasyum açısından muzdan daha zengin olduğunu biliyor muydunuz? Aslında önemli olan bu tür besinleri öğünlerinize çeşitlilik katarak düzenli olarak tüketmek. Böylece hem kaslarınız hem de kemikleriniz ihtiyacı olan desteği almış olur. Günlük beslenmeyle yeterince potasyum almakta zorlananlar için elbette takviyeler de bir seçenek gibi görünüyor. Ama burada dikkat edilmesi gereken bir konu var. Gerçekte ne kadar potasyuma ihtiyacınız var? Genel olarak yetişkin kadınlar için günlük ihtiyaç yaklaşık iki bin altı yüz miligram, erkekler içinse üç bin dört yüz miligram civarındadır. Aslında bu miktar sebzesi bol, meyvesi eksik olmayan dengeli bir beslenmeyle rahatlıkla karşılanabilir. Ama böbrek hastalığı ya da yüksek tansiyon gibi potasyum dengesini etkileyen sağlık sorunlarınız varsa bu konuda kendi başınıza karar vermek yerine mutlaka doktor kontrolünde ilerlemelisiniz. Şimdi de genellikle gözden kaçan ama kemik sağlığı için hayati olan bir diğer vitamine geçelim. K vitamini. Herkes kalsiyumu ve D vitaminini konuşur ama K vitamini olmadan bu ikisi görevlerini tam anlamıyla yerine getiremez. Çünkü K vitamini alınan kalsiyumun kemiklere ulaşmasını sağlar. Aksi halde bu kalsiyum damarlarda birikip sertleşmeye, dolaşım sorunlarına ve hatta kalp problemlerine yol açabilir. Yani kalsiyumun doğru yere gitmesini sağlayan rehber gibidir. Kısacası K vitamini vücudumuzda adeta bir yönlendirme uzmanı gibi çalışır. Kalsiyumun nereye gitmesi gerekiyorsa oraya gönderir. Özellikle de kemiklere. Böylece bacaklarımız daha sağlam kalır, hareket etmek daha kolay olur. Bu durum yaşlılar için çok daha kritik. Çünkü araştırmalar düzenli K vitamini alan kişilerin kemik yapısının daha sağlam olduğunu ve kırık riskinin azaldığını gösteriyor. Bunun sebebi K vitamininin kemik dokusundaki önemli bir proteini yani osteokalsini aktive etmesidir. Bu protein kalsiyumu kemik yapısına bağlar, böylece kemikler daha yoğun ve dayanıklı hale gelir. Ama K vitamini sadece kemiklerle sınırlı değil, aynı zamanda eklemler ve kaslar için de önemli bir destek sağlar. Unutmamak gerekir ki güçlü bacaklar sadece sağlam kemiklerden değil, aynı zamanda esnek eklemlerden ve sağlıklı kaslardan oluşur. K vitamini eklemlerdeki iltihabı azaltmasıyla da bilinir ve özellikle dizlerde sık görülen sertliği hafifletmeye yardımcı olabilir. Özellikle diziniz ağrıyor ya da uzun süre oturduktan sonra kalkarken zorlanıyorsanız bu K vitamini eksikliğinden olabilir. K vitamini hareket kabiliyetini korumada da destek sağlayabilir. Çünkü yaş ilerledikçe dengenin bozulması, yürürken zorluk yaşanması veya düşme riskinin artması genellikle kas gücünün zayıflamasındandır.
Yeni çalışmalar K vitamininin kas gücünü ve koordinasyonunu desteklediğini gösteriyor. Özellikle yaşlılarda bu vitamin kas hücrelerindeki kalsiyum dengesini sağlayarak kasların düzgün çalışmasına katkıda bulunur. Bu da daha dengeli adımlar ve daha az tehlike anlamına gelir. Ispanak, pazı, lahana ve Brüksel lahanası gibi yeşil sebzeler K bir vitamini açısından oldukça zengindir. K iki vitamini ise natto, eski kaşar türü peynirler ve yumurta sarısında bulunur. K iki özellikle kalsiyumu kemiklere yönlendirmede daha etkilidir ve vücutta daha uzun süre aktif kalır. K vitamini seviyenizi artırmak istiyorsanız en kolay yol sofranıza daha fazla yeşil sebze eklemektir. Örneğin akşam yemeğinizin yanına ıspanak eklemek çok yararlı olur. Ancak bazı kişiler, özellikle sindirim sistemiyle ilgili rahatsızlıkları olanlar veya uzun süre antibiyotik kullananlar bu vitamini besinlerden yeterince alamayabilir. Bu gibi durumlarda doktor kontrolünde takviye kullanmak bir seçenek olabilir. Ama dikkatli olmak şart. Özellikle kan sulandırıcı ilaçlar, mesela varfarin gibi ilaçlar kullananlar K vitaminini bilinçsizce alırsa sorun yaşayabilirler. Çünkü bu vitamin kanın pıhtılaşmasında önemlidir ve ilaçlarla etkileşime girebilir. Şimdi de B altı vitaminine geçelim. B altı vitamini ya da diğer adıyla piridoksin, bacak kasları ve genel hareket kabiliyeti için düşündüğünüzden çok daha önemli bir vitamindir. Kasların kendini onarması, sinirlerin düzgün çalışması ve proteinlerin etkili kullanılabilmesi için bu vitamin olmazsa olmazdır. B altı vitamini eksik olduğunda vücut ne kadar güçlü olursa olsun zamanla yavaşlar ve basit hareketler bile insanı beklenmedik şekilde yorabilir. Örneğin bir sandalyeden kalkmak ya da birkaç basamak merdiven çıkmak normalde alışıldık bir şeyken bir anda yorucu hale gelebilir. B altının sık gözden kaçan bir özelliği de sinir sistemiyle olan ilişkisidir. Eğer vücutta yeterli B altı yoksa sinirlerin gönderdiği mesajlar ya yavaşlar ya da yanlış yönlendirilir. Bu da ellerde ya da ayaklarda karıncalanma, uyuşma gibi hisler veya yürürken dengesizlik gibi sorunlarla kendini gösterebilir. Genelde bu belirtiler yaşlılığa bağlı kas kaybı zannedilir ama aslında eksik olan şey B altı gibi hayati bir vitamindir. Aynı zamanda B altı vitamini kaslarda iltihap kaynaklı yorgunlukla da savaşır. Vücuttaki iltihaplanma düzeyini dengeleyerek kasların daha dayanıklı, daha esnek kalmasına katkı sağlar. Bu da bacakların gün boyu daha rahat çalışmasını sağlar. Eğer kaslarınızda sürekli bir sertlik hissediyorsanız ya da küçük bir hareketten sonra toparlanmanız uzun sürüyorsa bunun arkasında B altı vitamini eksikliği olabilir. Bu vitamin sadece kasların çalışmasını değil, aynı zamanda onların kendini toparlamasını da etkiler. Üstelik B altı vitamini kırmızı kan hücrelerinin yapımında da önemli bir rol oynar. Bu hücreler kaslara oksijen taşır ve kasların enerji üretmesini sağlar. B altı eksikliği olduğunda vücut yeterli oksijeni taşıyamaz ve bu da kasların çabuk yorulmasına, güçsüz hissetmeye ve dayanıklılığın azalmasına yol açar.
Eğer kısa bir yürüyüş sonrası bile hemen yorgun hissediyorsanız B altıya ihtiyacınız olabilir. Peki bu önemli B altı vitamini nerede bulunur? İyi haber şu ki mutfağınızdaki birçok besinde B altı vitamini var. Özellikle tavuk, somon ve ton balığı gibi protein kaynakları, aynı zamanda muz, patates, nohut ve B altı ile zenginleştirilmiş kahvaltılık gevrekler bu vitaminin doğal kaynakları arasında yer alır. Bu gıdaları günlük öğünlerinize eklemek hem sinir sisteminizi hem de kaslarınızı desteklemek için harika bir yoldur. Ancak bazı kişiler sindirim sorunları yaşıyorsa, besinleri yeterince ememiyorsa ya da diyetleri bu gıdaları içermiyorsa o zaman B altı takviyeleri gerekebilir. Yaşlılar için genellikle günlük önerilen miktar kadınlarda bir buçuk miligram, erkeklerde ise bir nokta yedi miligram civarındadır. Gıdalarla alınan B altı genellikle güvenlidir ama dikkat etmekte fayda var. Yüksek dozda uzun süreli takviye kullanımı sinir sistemi üzerinde olumsuz etkilere yol açabilir. Bu yüzden takviye düşünüyorsanız mutlaka doktorunuza danışarak ilerleyin. En sağlıklısı B altı vitamini açısından zengin ve dengeli bir beslenme düzeni oluşturmak. Böylece gereksiz risk almadan bu önemli vitamini vücudunuza düzenli olarak kazandırmış olursunuz. Eğer bu videodaki bilgiler sizin için faydalı olduysa beğen butonuna basmayı unutmayın. Bu sayede sizin gibi daha çok kişiye ulaşabiliriz. Aşağıya yorum bırakarak düşüncelerinizi, sorularınızı ya da bir sonraki videoda hangi konuyu ele almamızı istediğinizi yazabilirsiniz. Sizi dinlemek bizim için çok kıymetli. Ve tabii ki kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın ki sağlıkla ilgili en güncel ve işe yarar bilgileri kaçırmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.